Alışveriş merkezlerinde, AVM'lerde, özellikle tekstil ürünlerinde çok fazla indirim kampanyası görüyoruz. %90, %80, %70. Vatandaşlar çok inanmıyor ama sizin düşünceleriniz neler?
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, bildiğiniz gibi geçen hafta 32. Ahilik haftamızı bütün Türkiye'de esnaflarımızla birlikte kutladık. Dolayısıyla önümüzdeki yılda inşallah ahilik haftamızı yine coşkuyla, güzelliklerle yılın ahisini seçerek kutlarız. 39.sunu. Bildiğiniz gibi alışveriş merkezlerinde genellikle AVM'lerde artık yılın belli günlerinde değil, hemen hemen her hafta belli ürünlerde veya belli mağazalarda büyük indirimler, büyük alışveriş indirim günleri gibi bir takım indirimler yapılmakta. Bizim esnafımızda, küçük esnafımızda, yerel esnafımızda bu indirimler çok fazla olmamakta. Sebebine gelince esnafımız gerçekten aldığı ürünün, aldığı fiyatın üzerine çok cüzi miktarda karları ekleyerek ürünleri halkımıza satmakta. Ama AVM'lerde maalesef karlılık oranı, karlılık makası çok fazla olduğundan dolayı onlar çok ciddi rakamlara ilk getirdikleri ürünleri mağazalarında, AVM'lerde satışa sunabiliyorlar ve alışverişi bekliyorlar. Fakat istedikleri alışverişleri, istedikleri sirkülasyonu yakalayamadıklarında o ürünlerinde bazı mağazalar indirim yapıyor. Dolayısıyla ilk ürüne çıktıkları, ilk ürünü satmaya başladıkları fiyatla indirimli sattıkları fiyat arasında ciddi farklılıklar oluşuyor ve ilk ürünü alanlarda da ciddi pişmanlıklar oluşuyor. Esasında ticaretin ana kuralı, ana amacı aldığınız ürünün üzerine masraflarınızı, genel giderlerinizi de eklersiniz, karlılık oranınızı da koyarsınız, halka arz edersiniz ve işine gelen, beğenen, kalitesini uygun gören ürünü alır, tercih eder, kullanır. Halkımız, küçük esnafımızın yaptığı tür uygulamayı da benimseyerek küçük esnafımızdan alışverişini yapıyor. Dolayısıyla bu indirimler ve ilk koyduğu AVM'lerde yapılan indirimler halkımızda çok da inandırıcılık gelmiyor artık. Cazibesini yitirdi. Dolayısıyla halkımız şunu da bekliyor. İşte bu ürün bu fiyata ama 3 gün sonra bu ürün daha ekonomik fiyatlara alınabilir imajı oluştu. Halkımızda AVM'lerdeki alışverişler de çok inandırıcı değil bahsettiğim gibi. Dolayısıyla bizim esnafımızın her zaman alışverişi, ürünü sabittir. Karlılık oranıyla satar ki bu karlılık makası da son derece az. Karına göre ticaretini devam ettiriyor. Halkımıza da hep söylüyoruz.
Son kısmı tekrarlayabilir misin abi?
Zaten soru değil.
Neydi? Dedi ki abi.
İşte.
Neyse ben yeni soruya geçeyim.
Hadi.
Başkanım, küçük esnafların denetlendiğini çok görüyoruz ama AVM'lerin denetlendiğini biz hiç şahit olmadık. Sizce denetimler yeterli mi yapılıyor?
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, zaman zaman AVM'lerde de denetimlerin olduğunu, kurumsal firmaların da denetlendiğini tahmin ediyoruz. Kurumsal firmalar bazı şeylere daha fazla riayet, dikkat ettikleri için onların denetlenmeleri bizim esnafımıza göre daha az. Maalesef söylediğiniz gibi küçük esnafımız biraz daha fazla denetleniyor, biraz daha fazla göz önünde. Dolayısıyla onları denetlemek, küçük esnafımızı denetlemek daha kolay olduğu için denetliyorlar ama bu denetimlerde de küçük esnaf adına çok sıkıntı da yok. Çünkü bizim küçük esnafımız da ticareten uyuması gereken, devletimiz adına uyuması gereken her türlü kurala riayet ediyorlar. Dolayısıyla işte gerek devlet kurumlarından çok da böyle ciddi ceza alan ya da sıkıntıya düşen küçük esnafımız da bize gelmedi, çok da yok. Her türlü kuralları, kaideleri yerine getiriyorlar, yükümlülüklerini yerine getiriyorlar. Tabii ki bizim esnafımızın denetlendiği kadar büyük AVM'lerin de denetlenmesini her zaman isteriz ve bekleriz.
Var mı soru?
Sayın Bakan, ülkenin siyasal durumunu düşündüğümüz zaman gerçekten bir istikrarın olmadığı, daha böyle bir siyasi karışıklığın ve bir arbedelerin içerisindeyiz ve bu siyasal sıkıntılar ister istemez ekonomiyi de etkiliyor. Peki şu anki konjonktürü düşündüğümüz zaman esnafımız yatırım yapmakta ya da önüne dair, ileriye dair adımlar atmakta zorlanıyor mu? Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, bildiğiniz gibi bütün dünyadaki olan ekonomik kriz bizim ülkemizde de hemen hissediliyor. Halkımız duygusal, en ufak siyasi bir sıkıntıda ya da siyasi bir öngörüsüzlük oluştuğunda bu esnafımızı direkt etkiliyor. Bunun sebebi de halkımız hemen alışverişini minimize edip kendisini alışverişe kapatıyor. Esnafımızı çok ciddi manada etkiliyor. Halkımız da siyasiler gibi hep ileriyi görmek, kendisine güven duymak veya ekonomik anlamda kendisini sağlam hissetmek istiyor. Hem ülkemiz adına hem kendisi adına. Dolayısıyla en ufak bir istikrarsızlıkta alışverişleri de anında etkiliyor ki bu enflasyonist ortamda siyasi istikrarsızlık ya da siyasi güvensizlik ya da siyasi tedbirlerin zamanında, bizi yönetenlerin zamanında tedbir almamaları, alamamaları neticesinde çok ciddi bir enflasyonist ortam yaşadık ki hala da yaşıyoruz. Bu da hem halkımızın alışveriş işini kısıtlıyor hem de esnafımızın rahat ticaret yapmasını engelliyor. Çünkü esnafımız da sattığı ürünü sattığı fiyattan yerine koyamıyor. Geçen de söyledik, bu makas iyice azalınca sattığı fiyata İstanbul'dan veya tedarik ettiği yerden ürün tedarik edemeyince üzerine Nakit ilave edip de alışverişini yaptığında öz sermayesinden kaybediyor. Dolayısıyla hem nihai tüketicinin iyi etkiliyor hem esnafımızı etkiliyor. Siyasi ve ekonomik istikrarsızlık. Bu gerçekten bizim son zamanlarda yaşadığımız olay ki enflasyonist ortamın olmadığı bir ortamda esnafımız güzel paralar kazanıyordu, hak ettiği parayı kazanıyordu. Ama bu ortamda para kazanıyor diyemeyiz esnafımız şu anda.
Başkanım, şimdi odalarda seçim süreçleri başladı. Bu seçim süreçleri başlarken yavaş yavaş adaylar da çıkmaya başladı. Siz nereye adaysınız şu anda? Ne yapmak düşüncesindesiniz?
Bildiğiniz gibi her 4 yılda bir bütün odalarımızda, mesleki odalarımızda, bizim kendi odalarımızda seçim oluyor. 2022 yılının Ocak ve Mart ayları arasında bütün odalar seçimlerini yaptı. 2026 yılında da bütün odalar Ocak ve Mart ayları arasında seçimlerini yapacak. Tabii ki ben de kendisi başkanı bulunduğum Eskişehir Seyyar Tuhafiye ve İşportacılar Esnaf Odası'nın başkanlığına yine adayım. Ondan sonra her yıl, her 4 yılda bir Haziran ayının içinde federasyon seçimi yapılıyor. Bildiğiniz gibi ben de Eskişehir'de ilk olarak federasyon mesleki anlamda küçük esnaf adında ilk federasyon başkanıyım. Bu federasyonumuza da önümüzdeki dönem Allah nasip ederse yine adaylığımı koyacağım. Büyük bir ihtimalle de seçilerek adaylığımızı başkanlığımıza devam edeceğiz.
Odanızın seçimin için bir tarih belli mi efendim? Ocak, Şubat gibi.
Şu anda yönetim kurulunda öyle bir karar almadık ama muhtemelen Ocak ayının içinde yaparız diye tahmin ediyorum. Yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımın vereceği karara göre biz de uyarız ve seçimimizi nizami olarak yaparız. Seçime katılacak ve hala başkan olan tüm başkanlarımıza da başarılar, seçime aday olarak girecek, adaylığı düşünen kardeşlerimize de Allah yollarını da açık etsin diyorum.
Başkanım, esnaf odalarında mevcut başkanı destek verecek misiniz yoksa yine karşıda bir ittifak mı oluşturacaksınız?
Allah, öyle bir soru tabii ki <laughs> çıkacak adaylara bir bakacağız. Kimler aday olacak, kimlerin gönlünde.
Ya siz düşünür müsünüz esnaf odaları başkanlığı?
Şu oda seçimleri bir bitsin. Oda seçimlerinde seçimler bir şekilleşsin. Tabii ki ondan sonra çıkacak adaya biz de desteği vereceğiz. Çıkacak adaya, kimse çıkacak, çıkacak adaya desteğimizi vereceğiz. Geçen dönemde verdik. Bu dönemde aynı aday çıkar. Muhtemelen biz de ona destekleriz.
Karşı aday yani.
Tabii ki.
Adnan Karaman açıkladı aday olduğunu.
Biz de elimizden geleni yaparız.
Ekrem Bilsen de aday olduğunu söyledi. Şu an iki aday var.
Ya böyle bir soruyu da sormayın yani şimdi.
Ama şu an başkanım Esnaf Odaları Birliği'nin başkan adaylığını açıklamış.
Sen de tam bir yerinde zamandasın.
Zaten iki tane isim var şu an.
İki aday açıkladı şu an.
Açıkladım.
Belki üçüncü aday çıkacak. Belli olmaz ki bu işler. Dolayısıyla bizim gönlümüz Adnan Başkan'ın yanında şu anda, net ve açık olarak söyleyelim. Geçen dönem Adnan Başkan adaylığını açıklarken sağ tarafında oturan bizdik. Yine sağ tarafında otururuz.
Eksilmeler olur mu başkanım sağ taraflarda yoksa artar mı oda başkanları bu sene?
Yok, bilmiyorum ki. O kadar ki olmaz olur mu?
Herhangi bir şey yok mu içeride kulis?
Her şey var.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Özge.